Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz obezite ve metabolik cerrahisi uzmanı operatör doktor Gürhan Güngör bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim sizler.
Çok teşekkürler.
Bizler de iyiyiz. Hocam obezite cerrahisi duyduğumuz zaman, dediğimiz zaman aklımıza hep bir zayıflama olarak düşünürüz ama bu ameliyat sadece zayıflama için mi yapılır? Bu düşünce için ne dersiniz?
Evet, maalesef öyle.
Evet.
<laughs> Toplumda yaygın bilinen durum. Biz sanki bu ameliyatı sadece zayıflamak için yapıyoruz.
Sadece bir estetik kaygı amaçlı gibi değil mi?
Sadece estetik, evet öyle biliniyor ama ben hep bunu şunu diyorum, bu işin bonusu.
Evet.
Evet, zayıflatıyor, çok güzel bir sonuç veriyor. Ama bizim asıl yapma amacımız bu değil. Çünkü bu obezite hastalarının içine düştüğü bu durum, obezite nedir? Yağ bataklığıdır. Yani bir obez hasta en az üzerinde 30 kilo, 40 kilo yağ taşır. Ve bu yağ onun kalbini, karaciğerini, pankreasını, eklemlerini bitirir. Ve bu yağdan kurtulmadığı müddetçe de tedavi bulamaz. Yani bir obez hasta nereye giderse gitsin, hangi doktora giderse gitsin, hangi beyin cerrahına, hangi kardiyoloji doktoruna, hangi endokrin doktoruna giderse gitsin, zayıflamadığı müddetçe çare bulamaz. Yani ilaç yazılır. İşte bana mesela çok hasta geliyor. Hocam yıllarca bir bel fıtığından kurtulamadım, belimin ağrısından dolayı. Kurtulamazsın tabii çünkü 50 kilo yük taşıyor bel fazla. Obezite cerrahisi bunun için yapılır. Yani obezite cerrahisini yapma amacımız bütün bu hastalıkları bitirmek ya da olacak olan hastalıkların önüne geçmektir. Biz bunu yapıyoruz. Hastalar zayıflıyor, hastalıklardan kurtuluyor. Ya da olacak olan bir kalp hastalığından bir obezite cerrahisi ömrü 10 yıl uzatıyor. Bilimsel verilerde var bu. Şu an mesela dünyadaki protez sayılarının azaldığını görüyoruz. Diz protezi azalıyor artık. Neden? Obezite cerrahisi artıyor. Yani böyle bir obezite cerrahisi arttıkça diz protezleri azalıyor. Kalp krizi riski azalıyor. Yani en az 10 yıl ömrü uzattığına dair kesin veriler var. Ama genelde işte o işin magazin boyutu işte zayıflayan hastalar, before after'lar, onlarla beraber insanların sadece şey düşünüyor, sadece zayıflamak için yapıldığını düşünüyor ama öyle değil. Biz bunu sağlık için yapıyoruz. Ve çok da iyi sonuç alıyoruz.
Evet, aslında obezitenin bizden çaldığı ömrü geri veriyor değil mi ameliyat?
Evet, aynen. Çünkü şey yok, başka türlü düzelemez.
Evet.
Yani kiloyu atmadığı müddetçe ne yaparsa yapsın düzelemez bu hasta grubu.
Şeker hastalığını gerçekten geçiriyor mu hocam? Ya da her şeker hastası bu ameliyatı olabilir mi?
Şimdi ikinci sorudan başlayayım. Her şeker hastası bu ameliyatı olamaz. Yani şöyle, fayda görmez anlamında söyleyeyim. Daha doğrusu bu cümle yani. Evet, tip 1 diyabet de obezse eğer Obezite cerrahisi olabilir fakat diyabeti bitmez. Şimdi iki tip diyabet var. Tip 1 diyabet, tip 2 diyabet. Tip 1 diyabet çocukluktan başlayan diyabet. Bunlarda pankreas insülin üretmiyor. Onun için tip 1 diyabette obezite cerrahisinin, şeker ameliyatının tedavi edici bir yönü yok. Yani onun şeyi devam edecek. Diyabet hastalığı devam edecek. Sadece belki daha az insülin kullanabilir. Ama tip 2 diyabette pankreas bezi çok yorulmamışsa eğer, bu hasta grubu pankreas bezine çok hasar vermemişse eğer, çok güzel sonuçlar alır. Yani %100'e yakın şeker hastalığını bitirir. Yani biz hastalara şunu sorarız. Hasta geldi, evet ciddi bir kilosu var, morbid obez ve aynı zamanda şeker hastası, ilaç kullanıyor, şeker ilaçları kullanıyor. Biz bu hasta grubunda %100'e yakın sonuç alırız. Yani bu hasta kullandığı bütün ilaçları atar ve şeker hastalığından kurtulur. Yine hasta geliyor, bakıyoruz işte obezitesi var. Ama çok uzun yıllar şeker hastalığının pençesinde kıvranmış. Yani sorduğumuz zaman mesela 10 yılı geçtiği zaman bu işin başarısı azalıyor. Hasta bize şey diyor işte 20 yıldan beri şeker hastasıyım, günde sürekli insülin yapıyorum. Ayaklarımda yaralar çıktı, gözüm artık görememeye başladı. Biz bu hasta grubunda pankreas rezervini ölçüyoruz. Pankreas rezervi eğer zayıfsa bu hasta grubun, bu hasta grubu da şeker hastalığından çok fayda görmeyebilir. Ama her halükarda şu olur. Mesela günde 4 defa insülin yapıyorsa eğer, bu günde 1'e düşebilir. Yani %100 olmasa bile belki %60, %70 bir fayda görür. Şeker hastalığının durumu budur yani. Biz hastaların önemli olan şudur, tekrar söylüyorum. Şeker hastası kendini çok yormamışsa, pankreas bezine çok zarar vermemişse bu ameliyattan çok ciddi fayda görür.
Evet. Hocam şeker ameliyatı diye bilinen ameliyatla mide küçültme ameliyatı arasındaki farklar nelerdir?
Şimdi aslında ikisi de metabolik cerrahi. Mide küçültme ameliyatını biz sadece mideyi küçültüyoruz. Öyle şekilde bırakıyoruz. Yani hiçbir şekilde bir anatomik değişiklik, midenin küçülmesi haricinde bir anatomik değişiklik yapmıyoruz. Bağırsaklara dokunmuyoruz. Şeker ameliyatlarında şu an dünyada en yaygın kullanılan iki tip şeker ameliyatı var. Birisi Roux-en-Y bypass, diğeri mini gastrik bypass. Çok teknik ayrıntıya burada girmeyeyim çünkü biraz anlaşılması zor olabilir. Bu her iki bypass ameliyatı, yani her iki şeker ameliyatında da mide küçültülür. Ek olarak ince bağırsağın bir kısmı midenin alt kısmına bağlanır. Yani ince bağırsakta yaklaşık bir 180-200 santimlik bir alan Dan emilim yapılmaz. Yapılmasını istemeyiz biz. O alanı emilim dışını bıraktırırız. Onu midenin alt kısmına bağlarız. Fark budur. Birinde tüp midede sadece mide küçülür. Şeker ameliyatlarında ise mide küçülür. Ayrıyeten midenin alt kısmına bağırsak bağlanır. İnce bağırsak bağlanır.
Hocam ameliyat sonrası hastalar kaç gün yatıyor? Nelere dikkat ediyor? Hani o ameliyat sonrası süreçten de bahsedebilir misiniz?
Şimdi metabolik cerrahi ameliyatlarında ister tüp mide olsun, ister Roux-en-Y bypass olsun, ister mini gastrik bypass olsun. Genelde ben rutin uygulamamda 2 gün yatırıyorum hastayı. Bu ameliyatların ortalama süresi 1-1,5 saattir. Bir 5-6 saat dinlenmeden sonra biz hastalara bütün ameliyatlarda, yaptığımız bütün ameliyatlarda hemen oral alımını hızlı bir şekilde başlatıyoruz.
Aynı gün yatıyor bir de değil mi hocam?
Tabii tabii. Yani şöyle.
Yani sabah yatıyor, ameliyat oluyor, 2 gün kalıyor.
Evet. Örnek veriyorum. Pazartesi günü sabah ameliyat oldu. Pazartesi hastanede, salı hastanede, çarşamba günü sabah bu hasta grubunu bunları taburcu ediyoruz. Tedavi, tüp mide ameliyatıyla şeker ameliyatları arasında iyileşme farkı açısından çok büyük farklar yok. Yani ikisinin de iyileşmesi hemen hemen aynıdır. İkisi de kapalı ameliyattır zaten. Aynı zamanda oral açılım, yani su içmeye, işte ayran içmeye başlarlar. Hemen hemen aynı zamanda yemek yemeye başlar bu hasta grubu. Fark etmez. Ben şeker hastaları şunu çok soruyor. Ya bunu çok duyuyorum ben. İşte şeker ameliyatı olunca şeker tümden bitecek. Hiçbir zaman tekrar olmayacak. Ya da işte halk arasında şu da söyleniyor. Şeker ameliyatı işte tüp mideye göre işte kilo aldırmıyormuş. Böyle bir şey yok. Hangi ameliyatı olursa olsun, bu obezite hastası için ve şeker hastası için söylüyorum. Ömür boyu dikkat etmesi gereken kurallar var. Bunlara uymazsa bypass ameliyatı da olsa, Roux-en-Y de olsa, mini gastrik bypass da olsa, yani şeker ameliyatları da olsa geri kilo alabilir. Biz bu hasta grubunun asla ve asla ömür boyu şekerli ürünler tüketmemesini istiyoruz. Bunlara çok dikkat edecek. Hani ben şeker ameliyatı oldum, bir de asla kilo almayacağım diye bir şey yok. Onlar da geri kilo alabiliyor maalesef.
Hocam ameliyat sonrası takip sürecinden biraz bahseder misiniz? Neden gerekli?
Şimdi şöyle, ameliyat sonrası bütün tüp mide olsun, şeker ameliyatları olsun biz 2 hafta bu hastaların bir katı gıdasını istemiyoruz. İlk 2 hafta bizim için çok önemli. Yüksek proteinli ve sıvı ürünler veriyoruz. Yüksek protein neden önemli? Yara iyileşmesinde protein çok önemlidir. Yani protein olmazsa yara iyileşmez. Onun için yüksek proteinli sıvı ürünlerle 2 hafta geçiriyoruz. Ondan sonra evet iç yaralar iyileştikten sonra yavaş yavaş püre tarzı, yumuşak kıvamda ürünler, gıdalara geçiyoruz. Benim kendi kliniğimde bu konuda deneyimli 2 tane diyetisyenim var. Sürekli hastaların bu beslenmeleriyle ilgili ilgilenirler. Birinci aydan sonra biz hastaları diyoruz ki artık yavaş yavaş normal, sağlıklı beslenmeye başlayacaksınız. Katı. Ne? Yumurta, Peynir, yoğurt, güzel köfte, et, balık. Hayatınız bunlarla olacak. Yani hangi ameliyat olursa olsun, tekrar söylüyorum. Tüp mide olsun, bypass olsun, röntgen olsun. Yemek yemeyeyim, protein almayayım, akşam gideyim bir tane gofretle geçiştireyim, ara öğünlerde cips alayım, her akşam kola içeyim. Bu hasta grupları tekrardan başa döner. Onun için ömür boyu sağlıklı beslenecek, bu hasta grubu ömür boyu da iyi protein alacak. Takipler şöyle, özellikle şeker ameliyatı olan hastalar için ayda bir rutin yaptırması gereken vitamin iğneleri var. Bu tüp mide ameliyatı için geçerli değil. Biz tüp mide ameliyatı olan hastalarda çok böyle ciddi bir vitamin eksikliği görmeyiz. Çünkü mide aslında emilim yapan bir organ çok da değildir. Mide aslında bir depo organıdır. Çok fazla bir emilim yapma fonksiyonu yoktur. Asıl emilim bağırsakta olur. Şeker ameliyatlarında biz bağırsağın 200, 180-200 santimlik bir kısmını bypass ettiğimiz için çoğu zaman bu hasta grubunda emilim bozukluğu olur. Ve özellikle bu 1,5-2. Yıldan sonra çok bariz ortaya çıkmaya başlar. Bu hasta grubu iyi vitamin almazsa, vitaminlerini iyi yaptırmazsa vitamin depoları boşalmaya başlar. Onun için şeker ameliyatı olduysanız eğer her ay düzenli vitamin iğnelerini yaptıracaksınız. Vitaminizi iyi alacaksınız. Yoksa ciddi bir sürekli hastaneye gidip gelen, sürekli vitaminleri boşalan, sıkıntılı bir hasta grubuna dönebilir. Onu olmaması için bu hastaların iyi takip edilmesi lazım. Benim kliniğimde 5 yıl takip ediyoruz. 3 ay, 6 ay arayla sürekli kan tahlilleri istiyoruz hastalar.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz obezite ve metabolik cerrahi uzmanı operatör doktor Gürhan Güngör bizlerleydi. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.